Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ufak bir kanal açıklaması. 3 haftayı geçti. Kişisel yoğunluğumdan dolayı video atamadım. Ama bundan sonra her hafta video gelecek. O da şu şekilde olacak. Bir hafta oyun temalı, işte oyun incelemesi, yeni çıkan oyunlar, bu tarz temalara sahip bir video. Bir haftada teknoloji incelemesi, işte bu DeepSeek AI vari, yeni yazılımlar, yazılım kıyaslamaları, belki de yer yer donanım videoları gibi bu tarz temalarda videolar gelecek. Ama dediğim gibi her hafta bir video gelecek artık. Bu haftanın videosuna gelirsek. Son bir ayda bayağı bir oyun çıktı. Ocak sonundan beri. İşte Final Fantasy VII Rebirth, Ninja Gaiden 2 Black Remake çıktı. Kingdom Come Deliverance 2 aynı şekilde Avowed ve daha birçok oyun çıktı. Hepsi çok güzel, hepsi çok büyük bütçeli oyun bunların ve bu oyunlara teker teker bakmaya başlayalım. Listenin başında 23 Ocak'ta çıkışını gerçekleştiren Final Fantasy VII Rebirth var. Aslında çıkışını gerçekleştiren demek yerine bilgisayar çıkışını gerçekleştiren demek daha doğru. Bunun zaten aslında Final Fantasy serisinin videosunu yaparken değindim. Oyunu oynama fırsatım da oldu. İlk map'teyim. Beklentilerimi karşıladı. Vakitsizlikten aslında hiçbir şey oynayamadığım bir dönemden geçtim bu 3 haftada. Bu dönemde de en çok oynayabildiğim oyun Final Fantasy VII Rebirth oldu. Boss fight keyifliydi. Oyunun içeriği çok güzel. Açık dünyayı çok keyifli yapmışlar ve dolu dolu hissettiriyor. Parti mantığı zaten aynı içeriğini koruyor. Onun dışında oyunun grafikleri harika. Ciddi manada Final Fantasy 7'nin ilk oyunundan, ilk remake'ten çok daha iyi olmuş grafik konusunda. Onun dışında ilk oyunu ben PlayStation 4'te oynamıştım. Bunu bilgisayarda oynuyorum. 60 FPS ve üstü oynamak 30 FPS'ten çok daha cazip geldi. Ki bilgisayarın en büyük avantajı ki bu oyun PlayStation 5'lerde de 60 FPS sıkıntısı vardı bu oyunun. Onun dışında açık dünya bana biraz daha oyunun ciddiyetini alıp götürmüş gibi geldi. En azından şu ana kadar oynadığım kısımda. Ama dediğim gibi oyun hakkında genel fikirlerimi beyan etmek için biraz daha erken, biraz daha oynayıp görmem lazım. Ama her şeyle oyun beni kendine kitleyecek gibi duruyor. Kitledi de zaten dediğim gibi hani oyun oynayamadığım bir dönemde en çok oynadığım oyun oldu. Listemizin ikinci sırasında gene Final Fantasy VII Rebirth'ün PC çıkışıyla aynı gün çıkmış olan Ninja Gaiden 2 Black remake'i var. Bu oyun aslında duyurulmasıyla beraber çıktı. Bunu Xbox etkinliğine duyurdular ve eşanlı olarak da oyun çıkışını gerçekleştirdi. Serinin en son oyunu 2012 yılında çıkmış ve devam oyunda Ninja Gaiden 4 bu sene çıkacak. Seriye girmek isteyenler için aslında güzel bir oyun. Oyunun genel yorumları da çok iyi. Metacritic puanı da çok yüksek. Eleştirmenler de çok beğendi. Aksiyon oyunu sevenlerin net bir şekilde bakmasını tavsiye ediyorum bu oyuna da. 30 Ocak'ta Marvel Spider-Man 2 bilgisayar çıkışını gerçekleştirdi. O da PlayStation Exclusive olup Final Fantasy ile beraber bilgisayar çıkışını bu sene gerçekleştiren bir diğer oyun. Bunu da biraz oynadım. İkili karakter oynamak, özellikle işte o Miles Morales DLC'sinde zaten bunu oyun çok net hissettirmişti iki karakterle oynayacağımızı. Karakterle oynamak güzel ama ben her türlü Peter Parker tercih ediyorum. Spider-Man çizgi filmleriyle büyümüş olan bir insan olarak. İlk oyundan çok benziyor aslında. Aksiyon tarafında hani kombolar bombalar bayağı aslında aynı hissettiriyor.
Biraz daha işte Peter Parker tarafında da skill ağacı gelmiş, bir yetenek ağacı gelmiş. Olanın dışında işte daha doğrusu skill kullanma özelliği gelmiş diyeyim. Teknolojik aletler yerine. Onun dışında Peter Parker'ı çok güzel resmetmişler. Hani Sam Raimi üçlemesiyle Amazing Spider-Man serisinin ortası olmuş bir yaklaşım var Peter Parker karakterine de. Oyunun grafikleri cidden güzel. Ray Tracing'de oyun ciddi manada yansımalar, şehir yansımaları akıyor ki 60 FPS üstünde oynamak da bu oyunu yine çok çok keyifli. Düz hikayeli bir aksiyon oyunu oynamak istiyorsanız Spider-Man 2 istediğiniz her şeyi size veriyor. Diğer bir oyun gene Ocak ayı bitmeden çıkış yapan Marvel Spider-Man 2 ile beraber aynı gün çıkmış olan Sniper Elite Resistance.
Sneak into regional Nazi intelligence HQ, find a mole with a Gestapo, and try to find out what's got their so-called Vertigo bloke so worried.
Sniper Elite oyunun son oyunu. Oyun gene gizlilik üzerine kurulu ve aksiyon da var. Bunu da daha deneyimleyemedim. Ama oyun güzel duruyor grafik olarak, işte oynanış olarak.
Got my work cut out for me on this one.
Ama bildiğiniz klasik Sniper Elite'in kendi formülünü devam ettirmişler. Ana karakter oyunda değişmiş. Bundan dolayı aldığı tepkiler var oyunun.
If Vertigo is right, the Nazis are cooking up some kind of super weapon.
Ve dediğim gibi önceki oyunların tutmuş formülü devam ediyor.
I'm going to find out what they're up to.
İkinci Dünya Savaş temasını seviyorsanız, daha önceki oyunları oynayıp sevdiyseniz bir göz atmanızı tavsiye ederim.
18.
Gelelim son bir ayın en çok kendinden konuşturan, en fazla övülen ve muhtemelen de yılın oyunu ödülünü alacak olan oyuna.
The Holy Roman Empire, 1403.
Kingdom Come Deliverance 2. 4 Şubat'ta çıkışını gerçekleştirdi. Çıkışıyla beraber de oyun fazlasıyla yeri göğü inletti. Her inceleme kanalı oyundan zaten övgüyle bahsediyor. Tüm yorumlar oyunla alakalı çok çok iyi. Oyunla alakalı olumsuz hiçbir yorum duymadım. Ciddi manada grafikleri harika. Her eylemin bir sonucu var. Gerçekçilik konusunda muazzam bir şekilde aşmış. Yani simülatif RPG ve ortaçağ sevenlerin göz bebeği olmuş bir oyun. Bu oyuna her oyun severin bence bakması gerekiyor. Oyunun en büyük sıkıntısı bence, ki bu sıkıntı ilk oyunda da vardı, FPS olması.
Welcome to the first look at the gameplay of Kingdom Come Deliverance 2, a unique action RPG vast, realistic open world and grand cinematic story.
Özellikle FPS combat konusunda ikinci oyun daha rahat diyorlar. Bu oyunda daha oynayamadım vakitsizlikten. Ama Final Fantasy'yi bitirince ilk oynayacağım oyun bu olacak. Oyunun bence en büyük sıkıntısı dediğim gibi FPS olması.
As the young lad Henry, you will embark on an unforgettable journey through the beautiful but brutal world of the late Middle Ages.
FPS aksiyon, kılıçlı aksiyon daha doğrusu FPS'e. Beni bayıyor, beni boğuyor. İlk oyunda da çok başımı döndürdüğü yerler olmuştu. Ama dediğim gibi oyunun hikayesi, hikayeyi işleyişi, RPG öğeleri ciddi manada aşmış bir noktada.
Our task for this quest is to find two Knights Raniek and Anna, and recruit them into a rebellious task force for the Henry of Poland.
Hikayesi yer yer güldürürken yer yer o ağır bir hal alıyor. Küçük sayılabilecek bir stüdyodan böyle bir işi kimsenin beklediğini de düşünmüyorum.
With a bunch of talented criminals and violent crooks, you're about to unleash guerrilla warfare against Sigismund, the usurper of the Bohemian throne.
Ve oyun bu arada Türkçe dil desteğine de sahip. O kadar diyalog, o kadar hikaye, metin, tüm bunların hepsine hiçbir şey kaçırmadan oynayabilmek çok güzel bir rahatlık.
The first one on the list, Raniek, was last seen in the nearby
Tüm oyun severlerin bakması tavsiyem. Listemizin diğer oyunu Civilization 7.
Cartoon was created during the time when we were just discovering what games could be.
Serinin son çıkan oyunu, tüm strateji severlerin de merakla beklediği bir oyun, ben dahil.
And
İçerik olarak dolu dolu ama lider ve medeniyetlerin çoğu DLC'lere bırakıldığı belli. Bu da aslında şu anki haliyle oyunu biraz yavan kılıyor. Buna da aslında güncel birçok strateji oyununda görüyoruz biz bu yaklaşımı. Paradox'un oyunlarında da var aynı yaklaşım. Birçok medeniyetin, birçok DLC'nin oyuna eklenecek aslında birçok özelliğin sonrasında DLC'lerle geldiği. Desteklemiyorum. Sonuç olarak ben bu oyuna bir fiyat verip alıyorum ve birçok özelliği sonrasında DLC olarak ayrı bir şekilde satın almam gerekiyor. Bu benim için çok mantıksız gelen bir şey ve beni de aslında bu tarz oyunları oynamaktan soğutan bir şey. Oyun minimum sistem gereksinimlerinde ekran kartından daha güncel bir işlemci istiyor. Bu da aslında bir strateji oyunu için çok mantıklı ama insanı görünce de bir hayret ettirmiyor değil. 6. oyunu hatırı sayılır bir seviyede oynadım. Bir sürede oynadım. Bu oyuna da bir bakacağım. Onun dışında listemizin diğer oyunu Avowed. Bu da 18 Şubat'ta çıkışını yaptı. Obsidian'in son göz bebeği fantasy bir RPG. Oyun birçok yönüyle Skyrim'i andırıyor. Hatırı sayılır bir süredir bu oyunu da bekliyordum ki bu oyunda Game Pass ilk gün erişim çıkmış bir oyun. Game Pass aboneliğimi hala devam ettirmesi sebebim diyebilirim. Obsidian'i zaten bilen biliyor. Birçok aslında güzel oyunu var ki işte Outer Worlds bana göre en zirve oyunları, Fallout New Vegas ki bana göre Fallout evreninde en zirve oyunu. Birçok oyuna aslında sahip. Oyun AAA bir kalitede değil. Bunu dipnot düşeyim. Çok büyük bütçeli bir oyun hissini vermiyor. Hatta buna da şaşırıyorum. Yani Obsidian sonuçta Microsoft satın aldı. Hala bütçe sıkıntısı mı çekiyorlar ya da işte niye küçük bütçeli oyunlar yapıyorlar bilmiyorum. Oyun ama keyifli. Kendisini oynattıracak bir oyun. Ki bu da aynı şekilde FPS çıkmış bir oyun. Kingdom Come Deliverance'da yaşadığım sıkıntıyı bunda da yaşadım. Yakın dövüşte FPS oynamak biraz beni başımı döndürüyor. Beni rahatsız edebiliyor. Oyun biraz daha animasyon çizgisinde yapmışlar grafikleri. Kötü bir grafiği yok. Bu arada Dragon Age Veilguard'dan daha güzel, daha keyifli. 1-2 saat bir vakit geçirdim oyunda. Ve ciddi manada keyif aldım, almadım diyemem. Oynanış her Obsidian oyunu gibi çok akıcı değil. Ama vuruş hissiyatını güzel kotarmışlar ki ben birçok videoda en çok endişelendiğim kısım buydu. Yakın dövüşte vuruş hissiyatını niyeyse videolarda çok kötü gibi geldi ama oynadığımda öyle olmadığını gördüm. Bu beni sevindirdi. Diyaloglar güzel. Gene fazlasıyla seçim var her Obsidian oyunundaki gibi. Bu seçimlerin gene bir sonucu var. Bunu da gene RPG severlerin bence oynaması gerekiyor. Özellikle diyaloglu oyunlar seviyorsanız Obsidian'ın tüm oyunlarını tavsiye ederim. Bu oyunda oynayacağım. Oynadığım zaman kanala incelemesi de zaten gelir. Diğer bir oyun Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Bu da birçok kişinin beklediği bir oyun. Yakuza serisinin spin-off'u bu oyun. Oyun gayet eğlenceli duruyor. Hem deniz savaşları hem hack and slash dövüş mekaniğiyle keyifli zaman geçireceği oyunun belli.
In Hawaii dynamic combat system features two unique fighting quality, variety, devious mix-up.
Yakuza serisi zaten belli bir standardın üstünde olan bir seri kalite anlamında ve oyun genel yapısıyla çok değişik bir karışım olmuş. Buna da özellikle hack and slash tarzı dövüş mekanikleri ya da beat 'em up seviyorsanız bu oyuna da kesinlikle bakın.
Deliver an explosive blow with judicious juggling and gravity-defying air combo that keeps you guessing.
Yakuza serisi severler zaten bu oyunu şu ana kadar çoktan oynamıştır.
Deniz savaşları vesaire ama dediğim gibi yani değişik bir sanat tarzı var oyunun. Değişik bir oynanış tarzı var. Yakuza serisinin kendi haslığını oyun korumuş. Daha da hatta kendine has bir oyun olmuş. Eğlencelik, vakit geçirmelik bir şey arayanlar bu oyuna kesinlikle göz atmalı. Özellikle oyunlar için dolu dolu bir ay geçirmişiz şöyle listeye geri dönüp bakınca. Sektörde böyle bir ay geçti ben uzun zamandır hatırlamıyorum. Çıkan tüm oyunlar içerisine girip 50 saatten fazla oynayabileceğiniz oyunlar neredeyse. Ki işte Ninja Gaiden Black bir aslında düz ilerleyen bir oyun. Onun dışında işte Kingdom Come, Avowed, Marvel Spider-Man 2, bunların hepsi çok yüksek kalitede oyunlar. İşte aralarında yani Avowed'dan biraz daha düşük ama bir ayda bu kadar sağlam oyunların üst üste çıktığını bayağıdır hatırlamıyorum. Uzunca bir sürede sadece bu listedeki oyunlar oynanabilir. Senenin geri kalan kısmında da zaten bu 2 ay kadar hareketli geçmeyecek. Bu da belli şu an için açıklama tarihlere baktığımızda. Bu ay Mart ayında da yani Assassin's Creed Shadows zaten çıkışını gerçekleştirecek. Last of Us Part 2'nin bilgisayar çıkışı var. Sonra da zaten geriye GTA 6 kalıyor. Sene sonundaki ertelenmezse eğer. Aslında ben biraz bunu da şuna yoruyorum zaten. Bir ayda bu kadar çok oyun çıkmasının, bu kadar kaliteli oyunların bir aya sığdırılmasının çıkışı olarak. Biraz sektörde GTA 6 korkusu olarak gelmiyor değil bana.
Take down hordes of enemies in a
Yani bir GTA 6 çıkışından korkma durumu var gibi gözüküyor.
Once you've mastered Mad Dog style, Sea Dog is your dual-wielding cutlass short sword.
Bu oyunlardan hangisini oynadınız? Oynadığınız var mı? Oynamayı planladıklarınız neler? İyi yanları, kötü yanları, sizce beğendiğiniz kısımlar, beğenmediğiniz kısımlar. Yorumlarda konuşup tartışalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapıp kanala abone olabilirsiniz. Teşekkürler.